Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta oyun yapma oyununun ikincisini çekeceğiz. Bir sürü para biriktirmiş benim elemanlar. Aferin sana kanki. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Baksanıza, neredeyse otuz iki bin dolarımız falan var. Bu parayla bir sürü şey yaparız. Buradaki arkadaş da çalışıyor. Dışarıdakiler de çok güzel çalışıyorlar. Vay be, şuna bak. Bir sürü arkadaşım oldu. Hepsi ailemi geri döndürmek için çalışıyor. Bir tane de müdür aldım. Artık uyuyanları bu şekilde uyandırırsın kanki. Saçlar güzelmiş ha. Bir yandan paramız birikirken bir yandan da hayran sayımız bin yüz altmış beşe kadar çıkmış. O yüzden artık şuradaki çitleri de alabiliyoruz. İşte bu kadar. Evimizin etrafını çevirmemiz gayet iyi oldu. Aslında birazcık daha yükseltsek daha da güzel olurdu ama şu oyun alanını da satın alalım. Artık evimizin bahçesinde bir oyun parkı var. Burada salıncak var. Ee, ama sanırım çalışmıyor. Neyse, ben buna bakarken siz de bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bir de evin etrafını dolanalım şöyle. Burada başka alabileceğimiz bir şey yok. Hayran sayımızın daha fazla yükselmesi gerekiyor. O zaman ben de oturup bir tane oyun yapayım. Ama tabii biriken paramızla bence biraz yükseltme yapalım. Oyun başına yirmi üç dolar alıyoruz. Onu birazcık yükseltelim şöyle. Zaten bir sürü paramız var. Bayağı bir yükselttim arkadaşlar. Şu anda bir oyun başına altmış altı dolar alıyoruz. Buradan da arkadaşların oyunlarını daha hızlı almak için on saniyeye kadar düşürdüm. Fiyatlar da bayağı arttı ya. Şunu da bir tane arttırdık. Şimdi hemen yeni bir oyun yapalım. Ee, teması yaşlı olsun. Ee, bir binada geçsin. Bir de Tycoon oyunu olsun. Tycoon oyunlarını severiz. Hemen çıkartalım bakalım oyunumuzu. Bu arada size bir tane sorum var. Roblox'ta en çok hangi tarzdaki oyunları seviyorsunuz? Hadi herkes yorumlara yazsın. Vallahi ben kaçış oyunlarını o kadar çok seviyorum ki. Aslında hepsini seviyorum ama kaçış oyunları daha bir heyecanlı oluyor. Bu arada ben buraya müdür aldım. Bu çocuk uyuyor burada ya. İşini düzgün yapsana. Beni görünce gelip bağırman hiçbir şey ifade etmiyor. Vallahi kovarım seni. Şuradaki çarkı çevirme hakkı gelmiş. Hadi hemen çevirelim. Acaba ne gelecek bakalım. Vallahi çok merak ediyorum. Hadi çok güzel bir şey gelsin. Umarım güzel bir şey gelir. on dakika boyunca iki katı para mı? Oğlum çok iyi ya. Eğer bu çarktan iki katı para gelmeseydi gidip obi parkurunu yapacaktım. O da üç dakika boyunca iki katı para veriyordu. O yüzden bu bizim için çok daha iyi oldu. Şu dışarıyı tekrar bir kontrol edelim. Bakalım yeni arkadaş kaç dolarmış? on sekiz bin dolar mı? Oğlum çok para ya. En iyisi ben bir on dakika boyunca bekleyeyim de birazcık para kazanıp öyle geleyim.
Ulu, oğlum uyuyakalmışım ya. Horlama sesime korktum da uyandım valla. Kanki ben sana demedim mi beni uyursam uyandır diye ya. Valla ne işe yaradın al- Yüzüme de bakmıyor konuşurken. Seni de atacağım işten. Yakındır yani, beklesen. on dakikada altmış altı bin dolar falan birikmiş. Hemen yeni bir arkadaş daha aldım. Hatta bir tane daha aldım. Ama hayran sayımız çok yavaş yükseliyor ya. E, bu arada Babi abi gelmiş ya. Babi abi hoş geldin. Vallahi o kadar çok sevindim ki gelmene. Senin gibi bir dosta ihtiyacım vardı çünkü. Eminim ki çok güzel oyunlar yapacaksın. Bu arada bin yedi yüz elli hayrana bir şey alıyoruz buradan. Aldık. Ee, oo, balonlar gelmiş. Oğlum dandik dandik şeylere para veriyoruz ya. Ne gerek vardı ki şimdi o balonlara? Neyse biz şimdi gidelim de şu üç dakika boyunca iki x katı para veren obiyi yapalım. Çünkü daha fazla paraya ihtiyacımız var. Her şey o kadar pahalı bir hale geldi ki hiçbir şey satın alamıyorum şu anda. Allah'tan bu parkuru da kolay yapmışlar da iki saat uğraşmıyoruz bitirmek için. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Bakın beş saniyede bitirdim bile ya. Şimdi üç dakika boyunca iki katı para gelmeye devam edecek. Artık birazcık da benim oyun yapmam gerekiyor sanırım. Arkadaşlarım zaten sürekli çalışıyor. Şimdi geçelim P C başına. Hemen yeni bir tane oyun oluşturalım. Ee, realistik olsun, bina olsun, yine tycoon olsun. Bakalım bana bir oyun başına kaç dolar verecek? Arkadaşlarımla aynı para mı acaba? Bitirdik. yüz otuz iki dolar verdi. Oğlum gayet iyi. O zaman hemen bir tane daha yaptım. Vallahi bu oyun o kadar zevkli ki Roblox'ta oyun yapma isteğim geliyor. Sizce de gerçekten Roblox'ta oyun yapmalı mıyım arkadaşlar? Roblox'ta oyun yapmamı isteyenler yorumlara yazsın. Eğer çok fazla istek olursa belki gerçekten bir Nurefix'ten kaçış oyunu yapabiliriz. Çok zevkli olur düşünsenize. Yorumlarınızı okuduktan sonra karar vereceğim buna. Şimdi gidip şu dışarıyı bir kontrol edelim. Biliyorsunuz ki bizim müdür birazcık böyle kaytarıyor gibi. Gerçi Babi abi burada. Eğer müdür kaytarırsa o bana gelip söyler kesin. Şimdi arkadaşlarımızı bir kontrol edelim. Hepsi çok güzel çalış... Oğlum sen niye uyuyorsun burada ya? Bak bu kaç oldu ya. Kimse uyumuyor, gidiyor o çocuk uyuyor ya. Baksana hepsi çok güzel çalışıyor. Seni de işten kovacağım bak bu son günün. Oğlum ben konuşurken yüzüme bak. Benim yanımda ona buna bağırman hiçbir şey ifade etmiyor, haberin olsun. Yine arkasını döndü gitti ya. Bu ne özgüven böyle. Neyse hava soğuk zaten, içeriye gireyim oyun yapayım. Oğlum sen nereden çıktın? Ee, Noel Baba'ya benziyor ama değil. Kurşun asker gibi e, ama kurşun asker de değil. Bu ne böyle? Ee, evin içinde dolanıyor.
Allah Allah. Bütün deliler beni bulur zaten ya. Neyse kendi haline bırakayım bari. Ben gideyim de birkaç tane daha oyun yapayım. Bir de şu yükseltmelere falan bakayım. Zaten otuz iki bin lirayla yeni bir arkadaş satın alamıyoruz. O yüzden oyun maliyetini arttıralım bari, değil mi? seksen bir oldu. Bir tane daha yapayım. seksen dokuz oldu. doksan yedi oldu. Son bir tane daha. yüz beş dolar. Bir tane oyundan yüz beş dolar mı kazanacağız? Hemen yapıp deneyelim bakalım. Sanırım daha fazla vermesi gerekiyor ya. Zaten iki katı para alıyoruz şu anda. Daha süremiz dolmadı. otuz saniye var. Yes be! iki yüz on bir dolar geliyor bir tane oyundan. O yüzden hemen bir tane daha yapacağım. Ee, trading olsun. beş saniyede çıkartıyor zaten. Biz bu işi bayağı iyi yapıyoruz o. Çok da güzel öğrendik. Hemen şunu da çıkartalım. Ne? Babi oyunda kullanıcı devre dışı mı kaldı? Nasıl yani? Ee, bir dakika, şu oyunu hemen çıkartıp gidip Babi abiye bakmam lazım. Başına bir şey mi geldi yoksa? Babi abi sana bir şey olursa ben yaşayamam valla. Bekle hemen geliyorum. Soğuktan falan mı dondu ki ya? Ee, b- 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 Babi abi. Oğlum Babi abi uyumuş ya. Ben de çok korktum bir şey oldu diye. E, Babi abi madem uyudu, biz de bu videonun sonuna gelelim o zaman. Uyandıramam ki ben şimdi onu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Oğlum bu yirmi milyon dolar nasıl birikecek ya?